O bazı saf halleri bana benziyor maalesef ki. Ne? <laughs> Ee, ben, ben, ben diyen rol keserim. Keserdim küçükken. Şimdi kesemiyoruz artık. Şimdi herkes oyuncu olduğu için. <laughs> Çok özledim aslında o günleri. Güzeldi. Aslında ben fark etmedim. Ailem fark etti. Etrafımdakiler fark etti. E, çünkü bir anda ağlayıp bir anda gülebilen bir e, aktif bir çocuktum. E, o zaman hep artist derlerdi bana. Sonra e, abimin yönlendirmesiyle e, dokuz Eylül Güzel Sanatlar Oyunculuğu sınavına girdim ve kazandım. Aslında öyle oldu. Yani onlar keşfetti beni. E, oyundaki rolüm de tamamıyla çatlak bir kadını oynuyorum. E, kocasını aldatmaya çalışan ama yüzüne gözüne bulaştıran bir kadın. Aynı şekilde kocası da onu aldatıyor aslında. E, deli dolu, e, aynı zamanda akıllı, e, çok akıllı ama e, bir yandan da e, deli dolu bir kadını canlandırıyorum. <laughs> Ya aslında mesela Alemin Kralı'ndaki Mehveş'in o bazı saf halleri bana benziyor maalesef ki. Eksi yönleri e, bir kere hala e, bazı şeylerin e, iyi gitmemesi, yani senaryo olsun, reklam olsun, e, dizilerin uzunluğu olsun, çoğu şey düzeleceğine daha da kötüleşmeye başladı. İnsanlar sıkıldı biraz e, dizilerden. Aynı hikayeler olmaya başladı, aynı kişiler oynamaya başladı. Bir tekrara düştüğü için bence e, Türk e, dizileri bence düşüşe geçti diye düşünüyorum. İnşallah toparlanır. Vicdanlı olmam, hayvansever olmam ee, ve güler yüzlü olmam. Çok gülmem yani. <laughs> Aslında çekim e, kalitesi anlamında çok iyi yerlere geldik. Ama e, senaryo ve konu anlamında, yani ülkemizde o kadar konu olmasına rağmen maalesef konu sıkıntısı yaşıyoruz. Ve bu birazcık da uzun dizilerden kaynaklanıyor. E, umarım çok daha iyi, e, mesela komedi olabilir. Komedi dizileri çok az, eskiden daha fazlaydı. İnşallah öyle daha renkli diziler olur diye düşünüyorum. E, etmiyorduk aslında gerçekten ama bizi çok sevdiler, samimi buldular. E, biz de aldık, e, biz de iyiydik yani. Hani iyi bir ekiptik. Çok özledim aslında o günleri. Güzeldi, eğleniyorduk. Hayranlıkla izlediğim oyuncu Yani e, çok var. Yani dönem dönem. Mesela geçen gün Nevra Serezli'nin oyununa gittim. Kadına büyülendim. Zaten hani onları, o duayenleri seyrederek büyüdüğümüz için sahnede görmek, Ağaçlar Ayakta Ölür diye bir tiyatro oyunuyla e, sahnelerde gerçekten bayıldım. Bayıldım yani. Çok var öyle m, severek izlediğim, beğendiğim duayenler. Ee, güzel soru. O kadar çok var ki. Ee, Susan, e, Susan Tamaro. En korktuğum şey e, iftira. En sevdiğim yemek e, şey, lahana dolması. E, ben, ben, ben diyen. E, Anadolu Hisarı. <laughs> Şimdi e, doğduğun ev kaderindir diyecekmişim. <laughs> Yok yani Bursa güzel, e, İstanbul da güzel ama İstanbul yani Bursa da kötüleşti aslında, İstanbul da kötüleşti. E, fazla metropol, fazla kalabalıklaştı. Eski eski Bursa daha güzeldi açıkçası. Yani benim o doğduğum dönemdeki Bursa çok güzeldi. Pop mu, özgün? Tabii ki özgün. Tiyatro. Unutmak. Spor. Kahve. Açılmak. Kuzguncuk. <laughs> Brokoli.